Mesela Van'dan bir öğretmen bize ulaştı. Görsel sanatlar öğretmeniymiş. Ee, öğrencilerim çok e, yetenekli ve fakat bizim e, yeteneklerini ortaya çıkaracak yeterli malzememiz, tedarik edecek e, boyamız, kalemimiz, e, işte ma- malzemelerimiz yok dediler. Biz dedik o zaman biz sizin yeteneklerinizi ortaya çıkmanıza yardımcı olalım. Bir iyilik yapalım size. Ee, çok küçük bir çevremle beraber e, inanmayacaksınız dört beş koli, kocaman kocaman kolilerle e, resim kalemlerinden tutun normal boya kalemleri değil, guaj, yağlı boya, e, işte resimlerin yapıldığı o dekotalar, e, şövalyeler, fırçalar, her şeyi gönderdik. E, sonra bize gelen fotoğraflarda okulun duvarlarını bile boyamışlardı bu çocuklar. Bildiğiniz grafiti tadında çok da kaliteli şeyler çıkmıştı. E, Sayra ve Çınar iyi iki çocuktu ve ikiz çocuklardı. O yüzden bizim e, Sayra ve Çınar'ın yarım kalan misyonlarını devam ettirmek gibi bir hedefimiz oldu. E, projelerimizin tamamının ismini İyilik İkizim Hareketi dedik. Çünkü onlardan yarım kalan hikayelerin iyiliklerini bizlerin devam ettirmesi gerekiyordu. Eğer hala biz bu hayatı yaşıyorsak. İyilik hareketinin altını kötülük yapmayarak başlayabiliyoruz aslında. E, çünkü bizim çıkış noktamız şuydu, iyiliği çoğaltmak. E, bugün bütün sosyal mecrada, e, bütün e, basılı ve sözlü yayınların hepsinde hep kötü haberleri duyuyoruz. E, ve kötü haberler çoğaltıyoruz aslında farkında olmadan. E, ister istemez bütün bilmediğimiz her kötülüğün her versiyonu öğrenmeye başladık bilinçaltımızda. Biz de dedik ki o zaman eski bilinçlerimizi yıkalım, iyilik yap denize at yapmayalım, biz iyiliği konuşalım, iyiliği çoğaltalım. Herkes bir iyilik yapsın ve kendisi bir ikiz seçsin. E, yaptığı iyiliği hashtagle ikizine paslasın ve o ikizi de yapmaya devam etsin. İkizi yapmaya devam ederken kendisi iyilik yapmaya devam edip çoğalsın ve böyle bir bumerang sistemiyle iyiliği çoğaltalım dedik. Sayra ve Çınar o gün evde yalnızlardı. Ben de evde olabilirdim. E, o gün işte olmayabilirdim. Ben de bugün aranızda olmayabilirdim. Eğer hala yaşıyorsa bu bir anlam kazanmalıydı. Bunun bir anlamı olmalıydı diye yola çıkaraktan bugün anlam arayışımızı vakıfa tamamladık. Ee, dediğim gibi o gün Sayra ve Çınar'ın evde yalnız olmalarının ve bugün bize vakfı geri getirmesiyle bağdaşan bir hikaye yazıyoruz. Ee, şöyle bir cümlem var, çok iyi tabir edeceğini düşünüyorum. Sayra ve Çınar e, depremde biz dört gün bekledik. Dört gün umut bitmiyor. E, dört günün sonunda, tabii ki dört gün sürecinde daha doğrusu e, alkışlananlar da oldu, alkışlanmayanlar da oldu. Sayra ve Çınar alkışlamamışlardı. Ben alkışlanmayanın hikayesini yazdım.
Duyurusunu yapmış olalım.
Evet. on iki Şubat Sayra Çınar'ın doğum günü. E, tabii ki doğum günü özelinde e, Sayra Çınar'ı kaybettiğimizin dördüncü gününde bir beste hediye edildi Sayra Çınar anısına diye. Spotify'da da var. Sayra Çınar diye geçiyor bestenin ismi. Aynı bestecimiz Oğuz Kasap sağ olsun ikinci bir beste hediye etti ve vakfımızın da temasına çok uygun bir beste ismi verdi. Yarınım Sen adı altında. Ve bu bestesini e, ekibiyle beraber on iki Şubat'ta İzmir'de bir konser vererek doğum günlerini kutlayacağız. E, tabii ki doğum gününü kutlarken aynı zamanda biz vakfımızın da tescilinin on iki Şubat'ta olmasını çok arzu ettik ve öyle başardık.
Hı hı. Peki bundan sonraki süreçte artık e, bu başlayan hareket vakfa e, dönüştü diyebiliriz.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
<laughs> E, aslında biz iki yılı aşkın bir süredir bir vakıf gibi çalıştık kendi içimizde. Ama hep hayalim bir vakıf olmak idi tabii ki. Çünkü yaptığımız tüm hareketleri bir çatı altı toplamak e, çok daha anlamlı ve bizim için çok daha e, ulaşılabilir olacaktı. Bir vakıf çatısı kurmak benim bir hayalimdi ama e, aslında vakıf bize geldi diyebilirim. E, yaptığımız bütün çalışmalar takdir gördü. E, üç Kasım günü bir davet aldım Kültür Bakanımızdan ve Kültür Bakanımız sağ olsun işbirliğiyle beraber e, vakfımızın kuruluşunu gerçekleştirdik. E, vakfı Sayra Çınar Vakfı dedik. E, yaptığımız bütün projelerin altında İyilik İkizim projeleri diyeceğiz. A projesi İyilik İkizim, İyilik İkizim B projesi tadında ilerleyeceğiz. E, tabii ki biz bu vakfı kurarken en büyük hayalimiz çocukların yarınları olmak istiyoruz. E, yarınları derken aklınıza gelecek her şey. Ee, eğer bu çocuğun bir eğitim ihtiyacı varsa adına eğitim dedik. Bu çocuğun e, başka türlü bir sosyal psikolojik destek ihtiyacı varsa bunu tamamlayacağız. Bilişsel bir eğitim ihtiyacı varsa ya da e, bir onun için tanıtım filmi yapılması gerekiyorsa ki tadında düşünün. Ama her şeylerine dokunmak istiyoruz. Çünkü çocuk çok zeki olabilir ama aile ortamı buna çok müsait değildir zekasını ortaya çıkartabildi. Bugün herkes Sayra Çınar'ın ismini duyduğu anda iyilik ikizim diye kendileri tamamlar hale geldiler. Bu çok mutluluk verici. Hiçbir şey yapamayan, en en bu konuda hani hiçbir şey bilmiyorum diyen kişi bir hayvan besliyor. Ee, sokak hayvanlarının su kaplarını su dolduruyor, sokak hayvanlarını besliyor, arabasına mamalar koyuyor ya da e, kitap paylaşmaya başladı insanlar birbirleriyle. Benim yaptığım bütün projeleri e, kampanyalara destek olarak başladılar. Tanımadığım kişiler ki mesela örnek vereyim, ben kütüphaneler projesi başlattım. Beş tane kütüphanemiz var şu anda bizim sıfırdan kurduğumuz, yer döşemesinden duvar kağıdına prizine kadar yaptığımız. E, kütüphanesi olmayan okullara biz ulaştık Milli Eğitim aracılığıyla. E, ben şöyle bir duyuru çıkmıştım. Okuduğunuz artık raflarda tozlanmasını bekleyen kitaplarınızı bize gönderin.
Ama insanlar hem onları gönderip hem de internetten set set bize kitap gönderdiler. Mesela bu kocaman bir iyilikti. Ee, dediğim gibi herkes kendi iyiliğinin altını kendisi doldurmaya başladı. Ee, yeni projeler gelmeye başladı bize. Sizinle beraber bunu yapabilir miyiz tadında. Ee, çok güzel projeler geldi ki şu an en son yaptığımız Doğu Anadolu projemizde bunun en canlı örneği. Yaptığımız projelerde aldığımız ödüllerimiz aslında.
Hı hı.
Var.
İyilik hareketine dönüştü aslında onların.
Evet, evet, evet. Yani herkes ne yapabilirimin cevabını belki de buldu.
Evet. Hakikaten öyle.
Mesela Kevser e, çok kişi çok farklı sonuçlar çıkarttılar.
Ne kadar güzel.
Ben diyorum ki yani hiç böyle bir amacım yoktu aslında. Hani o kadar çok aynı konudan farklı sonuçlar çıkıyor ki işte demek ki insan bu tamamen bütün hayallerini anlatıyor. Mesela Çınar'ın Barış Manço hayranı olduğunu, işte elektronik şeyleri çok sevdiğini, biyonik mesela puzzle çok seviyor, araba çok seviyor gibi bir başka bir amaçla hizmet eden bir misyon edindim.
Ya. Bunları kim yaptı demiştiniz?
Sonra dedim ki yani eğer adına Depremzedeler Derneği diyorsanız Haydar Bey, altını tam doldurmalısınız.
Evet.
Burada hayatını kaybeden aileler var.